Oo, iyi yaptı. Ne, neyse tamam. Nah çekmeyeceğim bu sefer.
Tamam.
Uf.
Ha ha.
İyi, tamam.
Bu kadar.
Evet. Lan bu ne? Oha, insanlar. İnanamıyorum. Bunları bulmamız lazım galiba. Ne oluyor lan?
Bırak lan beni. Bırakmazsam ne olur? Durdurdum lan. Allah bunu. Aa, acıdı. Ha ha. Oha ya. Bu kadar. Tamam.
Oha, yeni bir karakter. Niye bugün oha oha diyorum?
Lan ne oluyor lan?
Aha, bizimkiler gelmiş.
Aa, benim ikizim lan. Harbi lan. Lan ne oluyor?
Sen bunu istedin dostum. Al bakalım bunu. Oo, ilk başta sesi birazcık güzel. Neyse. Ne? Ne?
Tamam. İyisiniz.
Tamamdır. Aha, sen yere düşmüşsün. Gel buraya bakayım.
Sen benim adamımsın. Yani kameramanlar benim için en güçlü şeyler.
Tamam da. Neyse. Geleyim. Teşekkürler.